Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Twice'dan Set Me Free'nin şarkısını, MV'sini izleyeceğiz. Dilerseniz geçelim mi izleyelim. Teaser'ı ilginç ve dikkat çekiciydi. Daha fazla TWICE hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Oh. Ay. Hey. <clears throat> Vay. <clears throat> Set Me Free. Ha, burada albüm albüm yazıyor. Biraz içerikler var. Bu arada girişi ben çok beğendim. Hani şu giriş, müzik, sıra sıra böyle çıkıyorlar ya. Biraz basit ama yani düşününce basit ama çok güzel sergilemişler. Ben bayağı beğendim. Müzikle falan böyle kamera uyumuyla falan bayağı iyi olmuş. İyi, iyi, iyi. Momo'ya bayıldım bu arada. Benim ceketine bayıldım.
모든 걸
Jihyo. Jihyo seksi kadın ya. Çok seksi bir havası yok mu Jihyo'nun?
잃어버린데도 상관없어.
Biraz fazla zayıflamış ama ha.
모든 걸 잃어버린데도 상관없어.
Hı. Hallere bak. <laughs> Havayı kes. Woo, okay.
이 감정이 순간이라 해도
TWICE çok tehlikeli bir grup ya benim açımdan. Çok bias, her an böyle bias breaker olabilecekmişim gibi hissediyorum ve yani biri olacakmış gibi hissediyorum ve şey böyle. Herkes tarafından yani. Bir kişi tarafından falan değil. Özellikle bir kişi tarafından böyle olacağını düşünmüyorum. Hep böyle farklı farklı geliyor bana.
이제는 더 이상 내 맘 숨기긴 싫어.
My bias. Uf.
네 눈빛이 날 자유롭게 만들잖아.
Oo.
숨기긴
Vücut kontrolü bayağı iyi lan.
싫어. 네 눈빛이 날 자유롭게 만들잖아.
Oha. Ne kadar da hakim ha. Main dancer materyal galiba bu.
No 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 no.
<laughs> Darling.
의식하지 말고
Bebek değil mi ya? Yemin ediyorum var ya, oyuncağını yap yani.
날 안아줘도 넌 잃을 것도 숨길 것도 없어.
Wow.
모든 걸 걸어 risk it all. 이 사랑 널 gonna fade out gonna
Oo, girişi beğendim lan.
날 안아줘도 넌 잃을 것도 숨길 것도 없어. 모든 걸 걸어 risk it all. 이 사랑 널 gonna fade out gonna set me, set me, set me free.
Oo, ne yok?
내 맘 끝까지 갈 테니
Aman boss kadın ya.
넌 그냥 날 안으면 돼.
Wow.
Come and set me, set me, set me
Vay, burası bayağı iyi. Yani böyle Twice'tan beklediğim şarkılar benim bu ya. Havalı, anladın mı? Cool takılacaklar böyle. Arada sert yapacaklar. Yani bu olay bu. Benim için bu. Zaten genel olarak konseptler açısından böyle bu. Yani mükemmel abi. Bu tarz bundan daha hatta dark ve daha havalı olabilir. İstiyorum ben. İstiyorum. Vallahi böyle olsun, Twice favori gruplarım arasında kesinlikle yer alır yani.
The best of me. 이제 나는 ready to be. Yeah, gonna set me, set me, set me free. To be. Yeah, gonna set
Momo'nun böyle şey yapmışlar galiba, ismini söyleyin. <clears throat> Ne diyorlardı lan o? Cilt böyle yani cildinin rengiyle oynadıkları böyle bir şey var ya, girersin böyle daha esmer veya daha böyle siyah çıkarsın. O tarz bir şey vardı, ismini unuttum ya. Neyse siz anladınız. O tarz bir şeye falan giriyor galiba.
me, set me, set me free.
Yoksa Momo daha beyazdı normalde ya.
지금 all eyes on me.
Ay.
나를 안아줘 다 보란 듯이. Yeah, come and set me, set me, set me free.
Nasıl yani? Oha.
Yeah, come and set me, set me, set me free.
Fotoğrafı çekeyim ben. Belki kapak fotoğrafı yaparım. Bu ne oğlum?
원석은 충돌이라도 상관없어.
Şaka mı?
가두는 시선 따윈 이미 out of sight.
Ana.
지금 우린 내가
Naya çok iyi olmuş ya. Kıyafeti falan böyle. Tam böyle fiziğine uygun olmuş yani.
그대로 눈앞에 그려진 완벽한 fantasy.
Woo! Yani stilisti kimse Twice'ın bayağı iyi yapıyor işini, demek istediğim o. Hepsinin kıyafetine bayıldım çünkü.
No, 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 no. 신경 쓰지 말고 날 안아줘.
Okey.
더는 잃을 것도 숨길 것도 없어. 모든 걸 걸어
Wow. Bak platform güzel de ışığını pek beğenmedim ama. Biraz daha geri alacağım, bakacağım. Çok parlıyor ya. Olayı aslında herhalde bu. Çünkü biraz daha böyle o tarz yerler de ışığını çok beğenemedim buranın. Göz alıyor yani. Fark ediyorsun da. Oo, bak şu anki durum daha iyi. İlk de biraz daha böyle parlaktı ya da gözüm alışmadığı için de öyle hissettirmiş olabilir. Oo. Ana, bazılarını hiç görmedik lan bu arada. Chaeryeong bak sağda. Chaeryeong sağda hiç bir kere bile görmedik yani. Ay, şu olay, şuraya bayıldım bu arada. Hani free, hani orada bir beraber bir zincire vurulmuş, bir kelepçeye vurulmuş bir hali var ya. Free derken de orayı koparması güzel bir gönderme. Bayağı beğendim ve hareket olarak da çok güzel geldi gözüme. İyi.
이제 나는 ready to be. Yeah, gonna set me, set me, set me free.
Sana. Bu siyah saçtı ya, orijinal haline bürünmüş gibi hissettirdi sana bana. Muazzam hissettiriyordu şu an.
Come and lie to me. 나를 안아주던 보란 듯이.
Ve sonunda
Yeah, come and set me, set me, set me free.
Oo.
I'm gonna tell you straight, no matter what they say. 두 점 우리는 line 안 끊겨 all my life. 부딪히고 넘어져도 일으켜 날
<clears throat> Twice'ın bak rapçileri yani çok mükemmel değil. Kötü değil. Ortanın biraz üstü ama yani verilen line'lar falan Twice'ın hiçbir rapinde falan hoşuma gitmemiştir yani benim, öyle söyleyeyim. Bir tanesi bile gösteremem.
우리 맡아도 make me feel special. 너로 인해 완전한 나로 completed 이 말 믿어도 돼 'cause this is official.
Oha. Geleceğe falan mı gidiyoruz hocam? Nasıl yani? Ha. Yapmayın böyle şakalar ha. Oha. Aman. Oğlum. Her yer patlarken böyle koşmaları da ayrı bir komik olmuş. Reis. Mekanlar yıkılıyor. Haberiniz var mı? Oha. Ben bu arada bu geçişte çok böyle efektif bulmadım ya. Şaşırttı beni ama çok da wow olmadım. Sanki bir şeyler eksikmiş gibi hissettirdi bana. Free. Ah. What's that vocal? Ay güzelliğe bak. Hey. Ooh, okay, Chewy. Free. Ay. Ama free free. İyi, uf, o hareket mükemmel ya. Güzel güzel. Bayıldım şarkıya bu arada. Şarkı güzeldi. Güzel hissettirdi ilk dinlememe rağmen. Güzel, kafiyeli ve havalı bir şarkıydı. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Twice hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.